Merhabalar sevgili izleyiciler, dinleyiciler. Dumanı Üstünde Konuşmalara hoş geldiniz. Bugün podcast serimizin ikinci bölümünde Burcu Hocam'la beraberiz. Ben psikolog Bahar Boylu.
Ben psikolog Burcu Aysolmaz.
Bugünkü konumuz, Burcu Hocamızla birlikte sohbet edeceğimiz konumuz zorbalık. Aslında yıllardır konuşuyoruz.
Evet.
Okullarda çalışıyoruz, okullarda çocuklarla çalışmalar yapıyoruz, öğretmenlerle. Siz haberlerde izliyorsunuz. E, toplumumuzun şiddetle haşır neşirliği ve e, temasındaki sıklığı zaten günlük hayatınızda da görüyorsunuz. Hepimiz görüyoruz ne yazık ki.
Hı hı. Hı hı.
E, aslında zorbalık sadece e, ülkemize ait bir durum da değil bu arada. E, toplumsal problemlerden bir tanesi, her ülkede var. E, sistemler doğru düzgün işlediği takdirde azalıyor. Sistemler düzgün işlemediğinde yükseliyor, normal haline gelmeye başlıyor.
Kesinlikle.
E, ve hatta bugün de tam da günü, Dünya Çocuk İstismarını Önleme Günü, on dokuz Kasım'da biz bunu çekiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bugün zorbalık hakkında biraz sohbet edeceğiz. E, tabii sizin sorularınız olursa da mutlaka hem podcast yayınımızın altına Spotify'da hem de Instagram'da ve YouTube Boylu Psikoloji'nin altına yorumlarda yazabilirsiniz. Merak ettiklerinizi Instagram hesaplarımızdan bize mesaj olarak da sorabilirsiniz.
Hı hı.
Mutlaka yanıtlayacağız. Şimdi zorbalık dediğimizde tabii biz psikoloji okurken bununla ilgili e, pek fazla bir şey anlatılmadı bize, öğretilmedi.
Hı hı.
Ama sosyal psikoloji içerisinde toplumların e, normlar oluşturduğu, yani birkaç kişi bir araya geldiğimizde bazı şeyleri birbirimize yakın kararlar verdiğimiz, e, birbirimizle birlikte hareket etme çabamızın olduğuna dair bilgiler öğretildi her zaman için bize.
Hı hı.
Ama biz bunun bu kadar eksi noktaları olduğunu da bilmiyorduk açıkçası. Hep beraber yaptığımız kötü hareketler, şiddet hareketleri.
Evet.
Şimdi zorbalığın kökenine baktığınız zaman aslında ne, neyi zorbalık olarak nitelendirmemiz gerekiyor? Benim bildiğim şu, bir kere güç eşitsizliği olacak. Yani bir taraf gücü daha fazla elinde tutuyor.
Hı hı.
Belki arkasında onun gibi birkaç kişi daha toplamış, daha kalabalığın gücünü kullanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki daha popüler, daha alkışlanan bir kahraman karakter e, bunun gücünü kullanıyor, sosyal onayın gücünü kullanıyor. Belki fiziki üstünlüğünü kullanıyor.
Hı hı.
E, belki e, toplum içerisinde bazı cinsiyetler yüceltilir ya, o cinsiyetin yüceltildiği yerlerde onun üstünlüğü kullanılabiliyor.
Hı hı.
E, ve her türlü aslında pek çok açıdan bir güç dengesizliği var zorbalık olduğunda.
Evet.
Sadece akran zorbalığı da diyemeyiz tabii.
Evet, aslında söylediğin her tanımda zorbalığın çeşitlerini de anlatmış oldun. Yani basamak basamak, hani Tabii ki daha çok paylaşılan, daha çok konulan şey, belki bir parça çocuklar üstünden de olduğu düşünüldüğü için akran zorbalığı ama aslında e, zorbalığın işte o güç dengesinin e, kaybolduğu her yerde ortaya çıktığını tanımlamış oldun Bahar.
Hı hı. Evet. Şimdi tabii güç dengesizliği her yerde de var bu arada. Çok da doğal geliyor insanın kulağına. Çünkü hani aile hayatında bile baktığında büyük çocuk ve küçük çocuk.
Hı hı.
Fiziki bir güç dengesizliği var, kendini ifade etmeyle ilgili güç dengesizliği var.
Hı hı. Evet.
E, sosyal beceriler, hayır diyebilme becerisi, karar verme yetisi, problem çözme, yani pek çok konuda aslında beceri e, farklılıkları da var. Doğal olarak bir güç eşitsizliği her yerde var ama her güçlü güçsüzü ezmek zorunda mı? Ee, şimdi bu e, hani normal bir şey değil bakıldığında.
Hı hı.
Ee, zorbalıkta güç eşitsizliği, dengesizliğin yanı sıra şey de çok fazla var aslında. Karşı tarafa bile isteye zarar verme. Eylemlerinin sistematik halde yapılması, düzenli.
Evet, evet. Bilinçli bir farkındalıkla ve devam eden bir süreçle karşı tarafı incitmek amaçlı. Yani hedef burada e, bazen şaka gibi görünüyor, bazen eğlence gibi görünüyor ya da işte e, kişiler arasındaki iletişim biçimiymiş gibi görünüyor.
Evet.
Ama işin içerisinde aslında e, niyetli, farkında olarak bir kişiye zarar verme e, güdüsü var ve e, bu e, sürekli olan bir şey olduğu zaman da biz buna zorbalık diyoruz. Hani tesadüfen bir kere oldu, e, o ortamda denk geldi, oldu ve bitti. Yine zorbalık diyoruz ama takip eden süreçte bunun devam edip etmediğine bakmak e, aslında zorbalığı tanımlamak için e, süregen olması bizim için önemli değişkenlerden bir tanesi.
Tabii. Bir de mesela akran zorbalığına biz hep çalışırdık okullarda, her sınıf seviyesinde ve gerçekten ciddi anlamda bir bilinç oluşturduğunuz zaman ve sizin gibi düşünenlerin sayısını arttırdığınızda o akran zorbalığının çok azaldığını da fark ediyorduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sistem el atıyordu.
Hı hı.
El atınca sakinleşiyordu ilişkilerdeki şiddetin dozu.
Evet.
Şimdi mesela hani diyoruz ya bu akran zorbalığı diye, bir kere zorbalık, akran zorbalığı biraz ayıralım, alt dalı gibi düşünün. Çünkü ben e, Burcu'ya zorbalık yapabilirim ya da benden daha yaşlı bir insana zorbalık yapabilirim, şiddet uygulayabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Fiziki olarak canını yakabilirim, duygusal olarak onu incitecek şeyler yapabilirim, manipüle edebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bağ ve ilişkide kontrolü elimde tutup uzaklaşıp yakınlaşıp e, onun kafasını karıştırarak da zorbalık yapabilirim. Ya da mesela e, sözel anlamda zorbalık yapabilirim. E, herkesin içerisinde ilişkisel olarak aşağılayarak, dışlayarak, iftira atarak yapabilirim.
Evet. Evet. Evet.
Aslında konu burada biraz şiddete geliyor.
Değil mi?
Yani şiddetin, eee, toplumda çok yaygın olması bence zorbalığın da çok yaygın olmasını getiriyor.
Hı hı.
E, şiddeti önleyecek temel şeyler kuralların, yasaların olması. Yani bu okul bazında da düşündüğümüzde öyle, şirket bazında düşündüğümüzde de öyle, genel toplumsal bakış açısında da öyle. Mesela, eee, trafikte karşımıza çıkan bir sorun. E, bir kural var, o düzene uyan ve o sırada bekleyenler var. Ama o düzene uymayıp öne geçen, geçmek için zorlayan, bunun için yanındakine belki şiddet uygulayan, yani sadece sözelden bahsetmiyorum, araçla yanaşıp e, korkutmaktan da bahsediyorum. E, orada da bir zorbalık oluyor aslında. Sizin oradaki baş etme becerinizi de test etmiş oluyor. Burada e, mağdur olan oluyorsunuz bir şekilde.
Tabii.
O yüzden dediğim gibi aslında zorbalığı ele alırken sanırım içinde bulunduğumuz şiddet olgusunu da ele almak ve e, şiddetin çeşitlerini düşündüğümüzde e, zorbalığın çeşitlerini de bir şekilde anlamış oluyoruz diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii, yani cinsel anlamda da yapılan zorbalıklar var.
Evet.
Şimdi, eee, tabii şiddet aslında içimizdeki o, eee, hayvansı yönle de çok bağlantılı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Niye kültürler yaratılıyor ya da din ya da değerler, örfler, adet, gelenekler, hani yazılı olmayan kurallar niye var?
Hı hı. Hı hı.
Eee, aslında bu yıkıcılığı rendeleyebilmek ve içerideki o yıkıcı enerjiyi birazcık daha derli toplu hâlde tutup daha olumluya yönlendirebilmek adına da yapılmış şeyler de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir arada hareket edebilme gücünü arttırabilmek için. Çünkü insan doğası gereği bir arada olabilmeye bir parça mecbur bir canlı.
Tabii. Tabii.
Eee, bir arada olmak bizi hem güçlü kılıyor hem birçok şeyden koruyor. Geçmişten bugüne öyle. O yüzden sosyalleşmeyi önemsiyoruz, bir arada olmayı önemsiyoruz. O yüzden çocuklarımız okuldan geldiği zaman oraya ait hissetmekle ilgili kaygılarla geliyorlar.
Tabii.
Eee, bu anlamda bir değişken girdiği zaman sistemin içine zorlanıyorlar ve o gruba ait olmak için çırpınıyorlar aslında. Hepimiz çırpınıyoruz o gruba ait kalabilmek için.
Tabii.
E, normlar da kurallar da e, bu bilinçli farkındalığımızı yönetebilme halini destekliyor bence.
Tabii, olması gerekiyor.
Çünkü insan diğer hayvanlardan farklı olarak bilinçli bir farkındalığa sahip. Ne yaptığını bilen, ne yaptığının farkında ve bunun sorumluluğunu alabilme gücüne sahip bir canlı.
Evet. Tabii, tabii ve zaten aslında ahlaki değerler ve öğretiler de bu yüzden, eee, veriliyor.
Kesinlikle.
Yani bunlar daha iyi gelişsin, duygu düzenleme gelişsin, öz denetim becerileri gelişsin, empati gelişsin, şefkat gelişsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani toplum içerisinde yıkıcılık ve var olanı sürdürebilme yapıcılığı, anaçlığı E, başa baş gider normalde. Şimdi ülkemizde yaşadığımız durumlar sanki yıkıcılığın daha baskın hale geldiğini hissettiriyor bize.
Evet. Evet, mutlaka birçok kişi duymuştur bunu. Fazla şefkatli birine, fazla anaç birine, sen çok hassassın, sen bu topluma ait değilsin, e, seni çok ezerler gibi söylemler oluyor. Ben bunun da zorbalık olduğunu düşünüyorum. E, yani yapısal olan bir şeyi de eleştiren bir boyutta olduğunu düşünüyorum. Sözel bir zorbalık e, belki ama baktığımızda kişiye e, bir baskı kuran ve eğer yıkıcı tarafta değilse yok olacağını e, söyleyen, yıkıcı tarafa geçmesi için ikna eden bir yer.
Evet. Evet.
E, zaten yıkıcı taraf güçlü ve sert. E, o yüzden evet, senin dediğin gibi öz denetimi yok, e, duygu bandında kendini tanımıyor.
Ve pervasız, sınırı yok.
Şimdi genelde zorbalık söz konusu olduğu zaman biz genelde mağdurla ilgileniriz.
Evet.
Halbuki zorba olana da çok bakmak gerekiyor.
Tabii yandaşlarına da bakmak gerekiyor.
Hangi Evet, hangi koşullar e, onu buraya getirdi?
Tabii.
Şimdi psikolojide yapılmış bir sürü çalışma var tabii Bahar, yani e, okullarda okutuluyor. İşte e, bir ışık gösteriliyor bir duvarda ve bir denek var. Diğerleri o ışığın yan tarafta olduğunu gördüklerini söylüyorlar. Halbuki ışık ortada. Ve o deneklerin ne diyeceğine bakılıyor. Yani o kalabalık ortamda kendini nasıl ifade edileceğine bakıyor, bakıyorlar. Ve bakıyorlar ki birçok denek kalabalık öyle dediği için yani ortada olan bir ışığın yan tarafta olduğunu söyleyebiliyor.
Tabii.
Şimdi zorba biri ortaya çıktığı zaman dediğin gibi yandaşları var. E, bazen tabii tek kişilik de oluyor da zorbalık ama yandaşlarıyla beraber olan daha korkutucu oluyor.
Tabii.
Burada yandaşlara da bakmak lazım. Yani güce nasıl bir atıfta bulunduklarına, e, güce nasıl tırnak içerisinde belki tapındıklarına bir bakmak lazım.
Hı hı. Tabii.
E, çünkü gücün arkasından gitmek bence kişinin kendi öz varlığını bir kenara koyması demek. Yani bir şey görüyorum, yanlış olduğunu biliyorum ama sırf çoğunluk öyle demediği için bundan vazgeçiyorum. Bu zorbalığı çok destekliyor bence. Özellikle okul ortamlarında tabii küçük çocuklar daha savunmasız ve e, çaresizler aslında bu olay karşısında. Çünkü e, beceri olarak bununla nasıl baş edeceklerini çok iyi bilmiyorlar. O yüzden okullarda bir lider varsa sınıfta ortaya çıkan işte duygusal olarak daha güçlü ya da daha sert.
Hı hı.
E, buradaki güç biraz sertlikle de özdeşleşiyor aslında. E, onun arkasına takılan çocuklara da bakmak gerekiyor. Yani e, mağdurla ilgilenirken zorbaya da bakmak gerekiyor, zorbalığa destek verene de bakmak gerekiyor. E, oradan kısaca şuna da değineceğim. Zorbanın e, zorba olmaya geliş halini iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Burada sadece empatiden bahsetmiyorum.
E, kişilik özellikleri, yapılanması ve onu oraya getirenleri değiştirdiğimiz zaman belki burayı yine düzenlemiş oluruz diye umut ediyorum aslında.
Tabii. Tabii. Yani aile temelinden bir şeyleri değiştirmeye başlamak gerektiğine ben de canı gönülden inanıyorum. E, çünkü tepeden bir değişim gerçekleşmeyecek. Şimdi otokratik toplumlarda e, gücü ve bütün gücü tek elde tutan bir lider varsa doğal olarak çevresindekiler korkutucu bir lider modelinin karşısında cezadan kaçınabilmek için ve ödülden pay alabilmek için onun hani su yoluna doğru gitmeye devam edecekler.
Hı hı.
Onu alkışlayacaklar, hatalarını söylemeyecekler, e, onun yaptığı zorbalıkları hafifsetecekler.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki hak etti diyecekler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar bizim şey yapmayın, devlet sistemi olarak asla söylemiyoruz. Bunlar bizim iş hayatımızda var, patronunuzda var, e, amirlerinizde var, çalışma arkadaşları, arkadaşlık çevrenizde var, komşuculuğunuzda var, aile sisteminizde var.
Evet, evet.
Yani bir kişi tüm gücü eline geçirirse biz insanız, hatalar yapacağız. Bu güç oransızlığı o insanın verdiği kararlarla herkesin hareket ediyor olması ve biat etmesi, itaat etmesi doğal olarak zorbalık olduğunu insanlara fark ettirmeyebilir. Bu normaliniz olmaya başlayabilir. Birbirinize kötü sözler söyleyip aşağılayıp bir grubu sen eziksin diyerek aşağıya indirdiğinizde bir bakarsınız taraftarınız çok.
Hı hı.
Bu normal olur.
Evet. Evet, evet. Kesinlikle dediğin gibi özellikle kalabalık ailelerde bile yaşanan bir şeyden bahsediyoruz aslında.
Evet, evet.
Ee, oradaki e, figür kimse öne çıkan onu destekleyenlerle beraber daha iyi hareket edebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Desteklemeyenler de sanki aileden değilmiş gibi oluyor.
Tabii.
O yüzden e, hakikaten sistemsel olarak da düşünüp sistemsel olarak da ele aldığımız bir şey olması lazım.
Susturuluyor. Evet. Evet.
E, yasa, kural, e, düzen sisteminin daha iyi gittiği toplumlarda e, bu süreçler daha iyi gidiyor.
Evet.
Burada tabii ki yeni şeyleri denememekten bahsetmiyoruz aslında. Yani hani kurala ve düzene böyle çok sıkı bağlı bir tabloda çizmiş olmak istemem. Yanlış anlaşılmasın orası. Çünkü bana göre bütün kurallar ve yasalar ve her şey toplum için olmalı. E, toplumun geldiği düzene ayarlanabilir olmalı. Ama belli yapı taşlarını bozmamalı. Mesela ne gibi? Güvenliği bozmamalı, adaleti bozmamalı. E, o yüzden buralara bak bakarak ilerlemenin çok önemli olduğunu düşünüyorum aslında.
Tabii. Şimdi e, hem okullarda yaptığımız çalışmalar, hem bireysel olarak verdiğimiz danışmanlıklar, hem kendi ailemiz içerisinde dinamiklere baktığımız zaman e, şunu fark etmeliyiz zorbalık karşısında. Bir kere zorbalığa zorbalık demek gerektiğini bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir anne baba çocuğunu aşağılayarak hareket ediyorsa, ona vuruyorsa, duygusal olarak ona zarar veriyorsa burada anne babanın da zorbalık yaptığı gerçeğiyle karşılaşırız.
Hı hı.
Sınır koymakla zorbalık arasında dağlar kadar fark var.
Bazen insanlar diyor ki hep siz psikologların söylediğini yaptık, bu çocuklar özgüvenli olsun dedik, sınır koymadık, bakın ne oldu diyorlar. Ama bu da değil aslında.
Hı hı.
Tabii çok örneklendirmek gereken bir şey. Zamanımız el verdiğince söyleriz ama yani burada, e, zorbalık denen şey bazı insanların gerçekten belli aralıklarla ezildiği, azımsandığı, sesini çıkaramayacak kadar güçsüzleştirildiği, bazı insanlarınsa menfaat sağlayarak güç, gücünü koruduğu, onun çevresindekilerin de bu güçten faydalanmak için onu desteklediği, geri kalan tanıkların da o güçten korktukları için sessiz kalmayı tercih ettikleri bir örüntü zorbalık zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve, e, genellikle şunu fark ediyorsunuzdur. Sesinizi çıkardığınızda o bir kişinin arkasında beş kişi durduğunuzda zorba korkar ve geri adım atar.
Hı hı.
Bu her zaman böyledir.
Hı hı. Evet.
O belki de sessiz, mütevazi, e, çoğunluğun sesini çıkarmamasıyla, e, patavatsız ve arsız zorbalığın arttığı dönemleri yaşıyoruz.
Kesinlikle öyle. Ee, bir şeye karşı gelmek, e, yanlışa yanlış demek, e, bunu öğretmemiz gerekiyor.
Evet.
Hepimiz birbirimize bunu öğretmeliyiz. Ee, ve birbirimize söylemeliyiz bunu. Bizim kültürümüz biraz daha tabii gerçek duygularını söylemek konusunda e, çekimser.
Tabii.
Yani evet, saygıdan da söylemez, karşıdaki üzülmesin diye de söylemez, işte yanlış anlaşılmaktan korktuğu için söylemez, dışlanmaktan korktuğu için söylemez.
Saygıdan da söylemeyeyim, uyarmayayım diyebilirler. Tabii. Tabii.
E, tabii ki başı derde girecek diye de korktuğu için söylemez.
Tabii.
Ama söylememiz gerekiyor. Biz hepimiz çocuklarımıza, yeni nesillere e, destek olmak istiyoruz. E, ve bu desteği sağlayabilmek için tabii ki e, örnek olmamız lazım. O yüzden bizim yol gösterici olmamız lazım. Ama sözel olarak yetmiyor. Bizim hepimizin burada e, davranışla örnek olmamız lazım. Çünkü çocuk gördüğünü yapıyor gerçekten.
Tabii. Ve şunu da hani son sözlerimiz olacak hocam, zamanı biraz kısaltalım dedik.
Hı hı. <chuckles>
Ee, biz çok konuşuruz aslında ama, e, platformlar böyle. Şimdi, e, son söz olarak da şunu düşünüyorum ben. Bizim toplumumuzda şefkat, koruyuculuk, bağlı, bağlayıcılık bunların hepsi var. Yani elindekinin yarısını vermek, hoşgörü hepsi var.
Evet.
Ama kolektif olarak birlikte hareket ederken bazı doğal liderler çıkarsa içimizden, onlar böyle davrandığında toplum hemen doğru bir hizalanmaya gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Geçtiğimiz gün otobüste benzer bir şeyi gördüm, yaşadım. Çok tıkalıydı. Ben hemen yer verdim. Zaten herkese yer veriyorum normalde. Ama iki tane liseli genç hani boş bulundular ve kalkmadılar ve bir teyze var yetmişli yaşlarda.
Evet. Hı hı.
Fakat teyzenin de onlara yaptığı bir zorbalıktı o noktadan itibaren. Bağırarak, azarlayarak, terbiyesizlik, saygısızlıkla suçlayarak çocukları utandırdı.
Hı hı.
Çok ciddi utandı ve çocuklardan biri kalkmak zorunda kaldı, boynu bükük.
Şimdi bu büyükten küçüğe gelen zorbalığa da biraz dikkat etmek lazım. Saygıyla zorbalık kesinlikle aynı yerde değil. Eee, ve bu sefer çok ilginç, otobüste bir ses çıkmaya başladı.
Hı hı.
Herkes dedi ki hanımefendi bakın gelin yerimi vereyim size, o çocuğu kaldırmayın. Belli ki yorulmuş bu genç.
Hı hı. Evet, belki de düşünememiş, e, belki işine gelmemiş, bir tercih yapmış.
Düşünememiş. Evet.
Bu kadar incitmeden de konuşulabilir, e, rica edilebilir.
Evet. Evet. Tabii.
Bence yani gençler zaten duygularını çok yoğun yaşıyorlar ve e, şefkatle yaklaşıldığı zaman e, eğer başka sorunlar yoksa, bu parantezi açayım mutlaka, başka sorunlar yoksa bence gençler temas edildiğinde doğru kanaldan duyuyorlar.
Tabii. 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 Tabii.
Hoşlanmasalar da duyuyorlar mutlaka.
Bence de nezaket ve hoşgörü hakikaten hani o patavatsızlık olmadan, eee, çok altın değerinde şeyler ve nezaket ve hoşgörüyle ve espriyle yaklaştığınız zaman insanlara, o insan size kabalık kolay kolay sürdüremiyor zaten.
Evet. Hı hı. Evet. Yapıyorsa da başka bir sorun var. Yani burada e, bambaşka şeyler düşünmemiz lazım.
Tabii.
Yani bir kabalık söz konusuysa, işin içindeyse hakikaten bir problem, kesin bir problem var yani.
Tabii.
Oraya öyle bakmak gerekiyor.
Tabii.
Hani normal, e, sağlıkla gelişen biri e, daha normal tepkiler verir çünkü. Ama çok incitilmiş bir çocuk, incitmeyi biliyorsa sadece karşıdakinin nezaketini de alamaz.
Doğru.
Çünkü hiç nezaket görmemişse, hep sadece dışlanmış, aşağılanmışsa düzgün cevaplar veremez. Yine e, bence nasıldı? İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım. E, çünkü önce bir kendimize bakmak lazım. Yani e, çocukları bir birey gibi yetiştire, yetiştirirken e, zorbalaştırmamamız lazım.
Tabii.
E, tabii ki önceliğimiz onlar olsun, işte e, destekleyelim birey olmalarını, kendilerini ifade etmelerini ama az önce de senin değindiğin gibi belki son söz olarak da güzel bir şey bence burası. Sınırları olan bireyler yetiştirmemiz lazım. Yani birinin özgürlüğü diğerinin alanını işgal etmemeli.
Tabii. Kesin.
Zaten zorbalık için de söylenebilecek en güzel sözlerden diye düşünüyorum.
Kes, çok sağ ol. S- eee, şimdi şu çok değerli Burcu. Yani ben eğer senin değerini eksiltirsem, azaltırsam doğal olarak sen itaat etmen gereken bir kulvara girersin ömür boyu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü değersizsindir ve hep güçlü olan birinin karşısında tamam demek zorunda kalan bir role girmek zorunda kalırsın. Ve böyle bir evlilik yapabilirsin, böyle bir işe girebilirsin, böyle bir ilişki yaşayabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden anne babalar çocuklarımızı yetiştirirken aşırı değer vermekle değersiz hissettirip ezmek arasında çok normal bir denge var.
Evet, evet.
Yani o dengeyi olabildiğince tutturmaya ne olur gayret edin. Çünkü bu çocuk dış dünyaya çıktığında sizin ona verdiğiniz değer ve saygı ve sınırlarla davranmaya devam edecek insanlara.
Eee, burada da toplumun ekonomik düzeyi farklılıkları var ya hani, düşük ekonomik düzeyindeki insanlarımız var ve yüksek ekonomik düzey var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, çok uçlar var ne yazık ki.
Çok uçlar oldu artık ve ikisi arasında da değer vermeyle alakalı çok ciddi uçlar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve doğal olarak yeni nesil de çok farklılıklar içerisinde yetişiyor. Ama bizim toplumsal Kesinlikle.
Evet ve çok acı çektiklerini düşünüyorum. Çünkü bir sürü şeye de maruz kaldıkları için yani sosyal medya üzerinden de devam eden çok ciddi bir, evet, zorbalık ve şiddet var.
Tabii. Orada da zorbalık var. Tabii.
Ee, işte sınırlar burada da devreye giriyor. Hani sözlerimizi bitirirken e, sınırları gerçekten e, topluma adapte olabilecek şekilde e, ve kendi değerlerimizi işin içine katacak şekilde düzenlediğimizde, hepimiz birlikte çabaladığımızda e, bence baş edebileceğimiz bir konuya dönüşüyor zorbalık.
Evet. Tabii. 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 Eee, ümidinizi kesinlikle kaybetmeyin. Eee, siz, biz, hani bu kafadaki insanlar az değiliz ve olduğu müddetçe de bu zorbalığı oluşturan kaynakların kökünü kurutacağız hep beraber.
Hı hı. Kesinlikle.
Eee, ve herkes lütfen, hani, e, Dünya Çocuk İstismarını Önleme Günü de bugün, e, çevresinde gördüğü çocuklara zarar veren insanlar varsa lütfen, e, devletin yetkili kuruluşlarına, kişilerine bunları yılmadan, ne olacak demeden haber verin. Müdahalede bulunun. Ben neredeyse haftada bir müdahale ediyorum birilerine.
Kesinlikle.
Yani hiç sonucu ne olacak diye bakmadan.
En azından elimizden geleni yapalım, değil mi? Hani kontrol edebileceğimiz şeyler var, edemeyeceğimiz şeyler var.
Durduruyor ama. O an durduruyor. Sonrasını bilemiyorum.
Evet.
Ama o an bir şekilde işe yarıyor.
Kesinlikle.
O nedenle umudunuzu kaybetmeyin. Zorbalık en çok şeyden korkar. Karşısında sesi yükselen bir birlikten korkar, kitleden korkar.
Hı hı.
Ee, sizlere şefkatli, huzurlu, değer gördüğünüz, değer verdiğiniz günler diliyoruz.
Evet. Kesinlikle. Dumanı e, üstünde sohbetlerde saygıyla, zerafetle e, kendinizi var ettiğiniz zamanlar olsun.